Drama köprü söyle Hasan, bir tas içilmez. Hasan, bir tas içilmez. Soğuktur suları Hasan, bir tas içilmez. Yar, soğuktur suları Hasan, bir tas içilmez. Anadan geçilir Hasan, yardan geçilmez. Hasan, yardan geçilmez. Soğuktur.
Kara göründü. Kosana atamıyor ileri. Koşun. Saldırın.
Ulus kelimesinin eş anlamlısı. 6 kere 8.
48.
Telefonu icat eden kişi. Yağmur, kar, rüzgar dünyanın hangi tabakasında gerçekleşir?
Hava tabakası.
Güvenli bir oyun alanı.
Ne olabilir?
Evet. Dini bir bayram.
Dini bir bayram. Haydi.
Ramazan bayramı işte.
Evet, aferin. Dondurma külahı hangi geometrik şekle benzer?
Bunu bilirim ben. Yuh.
Nobel ödülünü kazanan ilk Türk bilim insanı.
Ali Sancar.
Bisiklet kelimesinin İngilizcesi.
Ne? Ah!
Öğretmenim, bu karbonat, bu da üzüm sirkesi. Şimdi deneyimize başlıyoruz. Karbonatı böyle döküyoruz. Sonra böyle şişiyor balon.
No!
Öğretmenim, bu pipetten robot el. İlk önce boncukları koydum. Sonra pipetleri ipten geçirdim. Sonra bantladım. İşte elim gibi kıvrılıyor. İstediğinde kıvrılıyor, istediğinde aynı şekilde getirebiliyorum.